Anne ben hamileyim. Dondu.
Doğru mu?
Vallahi doğru.
Uy kurban. Hayırlı uğurlu olsun.
Aa, sen ciddi misin?
Vallahi.
Aa, inanmıyorum.
Ay inanmıyorum ya. Ay.
Vallahi bir mucize oldu işte.
Ay nasıl sevindim ya.
Ne güzel ya.
Otur otur.
Sen ciddi misin ya? Yalan dedim gerçek.
Yok vallahi gerçek.
Ay inanmıyorum.
Ben de inanamadım. Daha yeni yeni inanıyorum.
Ay yemin ederim çok sevindim ya.
Teşekkür ederiz, sağ ol. Niye öyle şaşkın şaşkın bakıyorsun? Daha söylemedim ki.
Ee,
Hmm, bizim bir tane bebişimiz olacak.
yenge doğru söylüyor.
Vallahi.
Yalan söyleme.
Yalan söylemiyorum, gerçek.
Yenge yalan söyleme ya.
Vallahi gerçek.
Nasıl? İnanmıyorum. Yenge yalan söylüyorsun ya.
Kemal fotoğrafı getir.
Yenge kavda bebek daha doğmadı ki fotoğraf olsun.
Otursan fotoğrafı.
He, şu siyah olan. Bu ne? Niye bu kadar küçük?
Ve bu bir önceki.
Minicik. Minicik.
Bak bunlar kalp atışları.
Onun
Hı hı.
ne kadar küçük. Ay inanmadım.
İnanmadım. Bak orada adım yazıyor.
Nerede?
Hı.
Hı? Ne?
İnandın mı?
İnandım.
<laughs>
Tamam sen söyle.
Ate. Meskim tırındık derdi kadi.
Diyor.
Ate. Ay xawa kitabıma.
Ah. Ah.
Nasıl söyleyeyim?
Çatama.
Ate ay naxoş.
Nahoşi.
Hı.
Ah.
Vallahi billah.
Rending to nahoş.
Vallahi billah o.
O da naga da roje ber, roje berem.
Vallahi hamile hamile.
Va nahoş kfe khazon.
Vallahi hamile mi?
Hamile o.
Ay yenge fotoğrafları.
İnan ki ya.
Ah, çale.
<laughs>
Ma ma kar ma kana.
Vallahi billah.
Dur.
Mo vallahi.
Dut.
Dinon ki.
Khay khay.
Bugün de hamile.
Hı.
Da.
Tamam.
Da
Mzer ozer ki
Baynakır.
Mera. Yenge o soruyu sor.
Mzer ozer ki Ali خور ما كان خوش خوش چند بی نخوش نخوش میسا بشه نخوش.
İnanma ki inanma.
Ben
İşi hadi.
Ya ben kendime.
Li wala no.
Vi ina ya.
Sen le no da rosta.
Hadi ben de cuma kısır kır keme bo.
Tek bir çand çanmani ekta ekta bir ab tahmin da.
Anlattım.
Çanmani.
Ama mun naçiya.
Hı?
O kadar o kadar.
No.
No, no, magım. Gacı go.
E kayso khana khosh khana chin na khosh bu.
Khana بخوش يا خديجة.
Zaten kana. Kar mal kana. Çi da ma ka bo ma ka.
Yenge fotoğrafları göster.
Hı?
O ga na do na.
Muhtar küçük.
Abla ben hamileyim.
Darmaka.
Yemin ederim.
Nasıl hamile?
Vallahi.
Gitti de inanmadı.
Şaka yapmıyorum ya, gerçek.
Yemin ederim annem
Yemin ederim.
Yemin ederim.
attı da inanmadı.
Niye ağlıyorsun?
Deniz de üzüldü ya.
Abla. Ağlama, ben de ağlarım.
Böyle nasıl ağlama? Ben başıma gelmiş onun için. Başıma gelmiş. Senedir sen öyle. Kendi kendine ayar kurmuşsun. Sen bilirsin sen. Yazın o elbiseleri gönderdim, ben nasıl ağladım.
<laughs> Zaten onu gönderdim sonra oldu.
Ne? Ne? Sen bilirsin ben nasıl ağladım. Yine hala öyle içimde herkes soruyordu. Hamile mi hamile, ben dedim boş ver hamile. O giysi toplandı toplandı bana gönderdi ben. Herkesi bir kişi bir dağıttım.
Gel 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 gel. Çınar.
Hı.
Bizim bir tane bebişimiz olacak.
E ben olayım.
Sen olmazsın. Olmaz. Sen anneyle babanın bebişisin.
Bir tane bebek küçük olacak.
Ben olayım.
Yok yok ol, olacak olacak.
Olacak karnımda.
Karnımda.
E sen ol. E ben olacağım.
Sen anneyle babanın bebişisin.
Yoksa sen ol.
Yok, benim karnımda bebek var.
E sen sen.
He.
Sen benim karnımda bebek var.
E ben olayım.
Bilmiyorum.
Sen biliyorsun bu büyüyecek büyüyecek. Sonra doktora gideceğiz. Doktor onu bize verecek.
He. Böyle küçük bir tane.
Sen onu seveceksin.
Biz de mi geleceğiz?
Hı hı.
Ben kusarım arabada.
Bir şey olmaz.
He biz de gideceğiz. Bebek oldu biz de gideceğiz.
Hı hı. Hastaneye geleceksin.
He.
Ne zaman?
Yazın.
Ne? Ya, ya, ya erikte doğduğunda.
Yok. E, tütünler olduğunda hani biz tütünleri tarlaya dikiyor ya o zaman.
Hangi ay söyle göre.
Sen beni anladın mı?
Anladın?
Neymiş?
Anlamadı. Göre beni koy şişmiş bir pardon.
Neymiş?
Gülü yengenin bir tane bebeki olacak.
Olsun mu?
Olmasın.
Niye?
İşte
Niye?
Niye bu?
elektrik olsun.
Adı ne olsun adı?
Adı ne olsun?
Adı televizyon.
<laughs>
Gülü yenge karnında bebek var.
Ee,
Hakikori.
Ne koy?
ya.
Böyle bana koy.
Aras.
Ee,
Benim bir tane bebişim olacak.
tamam. Yenge.
Gerçek bebek.
Yenge ben annem annem bebek yapacak. Sonra ben sana ben
Yok yok Aras, benim karnımda bebek var.
Yo yo yenge ben yenge ben sana bebek alacağım, sonra bebek annemden alacağım, sonra bebek arabası alacağım, bebek e, yatak alacağım, hepsini alacağım.
Aras Aras, benim karnımda bebek var şimdi.
Tamam da.
E sen hamile değilsin.
Hamileyim.
Yo.
Vallahi hamileyim.
Yo. Ya yenge yo.
Hamileyim ha. Sen hamile kelimesini nereden öğrendin?
Biliyorum.
Ki nerede?
Televizyonda.
Hmm. Tamam, ben hamileyim.
Hamile değilsin. Ben de öğrendim. Ben de öğrendim.
Evet.
Evet, Çınar da öğrendi.
Amcanın şeyi var, amcanın bebeği olacak.
Ya yenge ben ben annemden bebek alacağım, sana getireceğim.
Evet.
Sanki anne
Ya benim bebeğim var var bak karnımda.
Ya yenge.
tavuk ya sürekli yumurtluyor.
Yenge ben.
Ben yumurta yaparız.
Tamam.
Ayalar. Bana cik cik cik.
Yenge sana kız bulalım, kız bebek bulalım.
Yok karnımda karnımda bak burada yaşıyor.
Neresi?
Yo şurada.
Ya burada bak büyü- büyüyor büyüyor bak.
Şurada.
Aras, Aras bana bak.
Biliyorum ama.
Aras. Aras Deniz de biliyor ha.
He, herkes biliyor.
Ama böyle küçücük bir şey olacak.
Güle yenge.
Bak böyle küçücük bir şey olacak.
Güle yenge. Güle yenge.
Ne var?
O zaman yenge o zaman ben sana bebek arabası alalım. O bebek çatıdaki bebek arabası bozulmuş.
Deniz.
Bebek arabası al tamam.
Ama yatak da alacağım. Şöyle bebeklere göre sadece.
Başka ne alacaksın?
O araba. Bebeğine e, araba alacağım. Akülü araba.
Hı hı.
E, yok Çınar ben sana alacağım.
Baba bana da araba açılar.
Sen bebek değilsin ki. Ben, ben yengenin bebeğini alacağım. Ben kendime de almayacağım.
Ara, ara benim
Hem de kız olacak ha.
He.
baba. Ara tamam sen almayacaksın. Sen
Yok ben alacağım. Nasıl almayacağım kendime? E, yenge al, yengenin bebeği, bebeğini alacağım. Kendime de almayacağım. Yenge ben A V M'deki biraz tüm ocaklara biraz fiyatına bakacağım.
Hı. Hı.
E, paralarımı biriktireceğim. Bu kadar olacak. Bu kadar olacak. Sonra ben de e, hepsi tüm paraları adama vereceğim.
De ki yenge gözün aydın, gözün aydın.
Aras, Aras, yok Aras, yok Aras bak.
Bakkaldaki tüm eşyaları bana verir. Sonra ben arabama akülü arabama doldururum doldururum. Kendime koyarım.
Hı hı.
Bağlarım. Bağlarım sonra geçiririm. Yukarı gelirim gelirim gelirim.
Yengeyi tebrik et, tebrik et.
Sonra sizin eve koyarım.
Bebeğe mi getireceksin?
Deniz, Aras.
He.
Yengeyi tebrik et.
Hmm.
Dödüm yok. Dödüm yok. O benim dödüm.
Neden üzüldün? Bak ben seni her zaman seveceğim, tamam mı? Bebişim olsa da seni çok seveceğim. Tamam mı? Onu da çok seveceğim. Seni de çok seveceğim. Biz beraber film izleyeceğiz.
Kime?
Bahçede oynayacağız. Ya?
Ben bunu bonga alacağım ha.
Bebişi de çok seveceğim.
Böyle.
Seni de çok seveceğim, tamam mı?
Bonga alacağım.